Şimdi yedinci soruya bakıyoruz. Bir x pozitif tam sayısını tam bölen her bir p asal sayısı için p'nin karesi de x sayısını bölüyorsa x sayısına kuvvetli asal sayı denir. Yani biz x sayısını hesaplarken hem herhangi bir asal sayıya bölünecek hem de o asal sayının karesine bölünecek. O zaman şöyle yapalım. Ee, elimdeki tam sayıların karesini alalım. Rakamların karesini alalım daha doğrusu. birin karesi bir, ikinin karesi iki, üçün karesi aynı şekilde dördün karesi, beşin karesi, devam ediyorum. altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi diye bu işlem böyle devam eder değil mi? onun karesi, on birin karesi diye. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Çünkü örneğin buradan rastgele bir tane alalım. Mesela beşi alalım. beşin karesinin sonucu yirmi beştir ve yirmi beş sayısı hem beşe yani asal sayıya hem de onun karesi yirmi beşe tam bölünür. E buradaki beş asal sayıydı. Asal olmayan bir tane de sayıya bakalım. Mesela altının karesine bakalım. altının karesi de otuz altıdır. Şimdi otuz altının bölündüğü asal sayılar ikidir, üçtür değil mi? Şimdi ikiye de üçe de bölünür otuz altı. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. O zaman dörde ve dokuza da tam bölünebilir. Anlatabildim mi? O yüzden sayıların teker teker karelerini aldım ve buradan yola çıkarak hareket edeceğim. Şimdi benim istediğim ne? Ee, iki basamaklı en büyük kuvvetli sayı. Şimdi iki basamaklı burada en büyüğü dokuzun karesinden seksen birdir değil mi? Hakikaten de seksen bir sayısı, şöyle şuraya yazalım seksen biri. seksen bir sayısı hem üçe bölünür hem de üçün karesi olan dokuza da bölünür. O yüzden kuvvetli sayıdır. Şimdi seksen birden daha büyük bir sayı bulma şansım var mı? Mesela şöyle yapabilirdim. Şuradan herhangi iki tane sayıyı seçip onları çarparak seksen birden daha büyük bir sayı elde edebilirdim. Ama böyle bir sayı olmuyor. Bak ikinin karesi dört. Mesela bununla yirmi beşi çarpmış olsan yüz yapıyor. Dikkat edersen o zaman yüzde ne oluyor? Ee, üç basamaklı olmuş oluyor. O yüzden bu olmaz. ikinin karesiyle dördün karesini çarpsan seksen birden küçük çıkıyor. Dolayısıyla en büyük iki basamaklı olan seksen birdir. Şimdi bu sefer de demiş ki e, ile üç basamaklı en küçük kuvvetli sayı. Zaten onun karesi olarak burada almışız yüz. Evet, yüz sayısı da üç basamaklıdır. Hem de üç basamakların en küçüğüdür. Aynı zamanda kuvvetli sayıdır. Çünkü yüz ikiye de bölünür, beşe de bölünür. İstersen şöyle gösterelim iki ve beş diye. ikiye de bölünüyor, beşe de bölünüyor. ikinin karesi dörde de tam bölünüyor. beşin karesi yirmi beşe de tam bölünüyor. Yani kuvvetli asal sayıdır. O zaman bunların toplamı buradan yüz seksen bir olarak bulunmuş olur. Yani cevap Denizli'dir.